Bugün sizlerle beraber E F C yirmi dört çekiyor oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber E F C yirmi dört oynuyoruz. Çekiyor oynuyoruz.
Çekiyorum. <laughs> Çekiyor.
Arkadaşlar hemen başlayalım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri, yorum yapmayı unutmayın.
Abone. Bu video Samet abime gitsin arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, onu çok özledik. Bu videoyu izliyorsa o bizi görsün. E, like atsın. Lütfen arkadaşlar. Samet abim de buradan selamlarımı gösteriyoruz.
Ner merhaba Samet abi, Cellat abi merhaba.
Merhaba Samet abi. Cellut abim de oraya gitti. Ee, onlara ar- aynen arkadaşlar.
Okumaya gitti arkadaşlar.
Şimdi hemen başlayalım. Onları buradan selamımızı iletiyoruz.
Selamun aleyküm Samet abi.
Görüşürüz. Şimdi başlayalım.
Evet, başladık.
Evet. FIFA Mobile çok iyi. Ben başka karakterler de çıkarttım. Bir maç ben, bir maç Asaf yapacağız.
Evet arkadaşlar.
İlk önce ben yapıyorum.
Evet. Evet, Haaland var.
Arkadaşlar
Van Dijk var.
Minson, Fernandes.
Minson var. Fernandes.
Arkadaşlar ben E F C yirmi dördün oynayışını, yani maçtaki performansını çok beğendim. Ama e, maç dışı performansını hiç beğenmedim. Çok, hiç hoşuma gitmedi. Yani iç oynayışını bu, bu yeri çok beğendim. Bu maç performansını. O yüzden ama arkadaşlar böyle bir saçmalık var ama neyse.
Neyse.
Evet. Karıştı. Fernandes uzattı. Fernandes kaçırıyor. Luis Figo yaptı ortasını.
Luis Figo.
Vurdu kaleci. Benim yüzüm mü gözükmüyor arkadaşlar?
Hayma.
Bana mı öyle geliyor?
Asıl benim yüzüm görünmüyor.
Arkadaşlar Morales. Morales verdi pasını.
Tek gözüm gözüküyor arkadaşlar.
Rodriguez. Hmm.
Tek gözüm.
Evet. Pepe. Pepe on topu alamadı. Rodriguez gol atacak mı?
Kay ayağını. Evet.
Kaleci. Kaleci adamsın.
Kaleci döndürme.
Ama kalede dondurma yok. Yaralarım ağır. Varsın olsun be. O ya hak. Hocam ne offside ya? İnsanı sinir ediyor arkadaşlar bu insanları. Ya dur ya, hayır.
Giyebilir miyim? Giyeyim yapar mı? Çok yiyeceğim gel.
Öf.
Ben de içeceğim.
Ama diğer odada.
<laughs>
Diğer odada. Diğer odada.
Tamam.
O sırada öküz gibi kaklayan Azam. <laughs> Arkadaşlar Azam'ın kaklaması bilmiyor. Affedersiniz ama. Bir kokluyor. Üf mok.
Bakayım ne nasıl da.
Real Madrid mi? Ben Barcelona koymadım mı lan?
Hadi içiyorum.
Hiç. Ama sen odaya gittin.
<laughs>
<laughs> Bir gösteriyor. Var ya, üstüme ağaç düşmüş gibi oluyor.
Yanında yapabilir miyim? <laughs> Hayır lan hayır.
Yok yürü git.
Hayır.
Hatta yap da arkadaşlar da duysun.
<laughs>
Allah'ım sen beni koru yarabbim. Üstüme on binlik rüzgar geliyor. Allah'ım.
Gül, güldürme.
Arkadaş duydunuz herhalde. <laughs> Bildiğin ortaya yaptı.
<laughs>
Hiç acımadı da.
Sus lan, güldürme. Yoksa pum.
Elhamdülillah bugün de abdestimizi aldık.
Lan. <laughs>
Arkadaşlar kullandı Corneli Grealish. Şşş. Moku. Allah'ım geliyorum sana ya Rabbim. Arkadaş duyuyorsunuz okuz gibi yapıyor. Ne pislik bir... Ey arkadaşlar böyle bir gol yok.
Bakayım.
Zidane gibi.
Yemin et nasıl?
Arkadaşlar böyle bir gol yok.
Nasıl bir gol? Nasıl bir gol?
Al boyuyor beni. Bak arkadaş yukarı kaldırdım bak. Ceza sahası dışı yukarı kaldır bir vurdum.
Arkadaşlar Roşet'e golü var.
Ne rövaşatası bu? Ah.
Biraz.
Arkadaşlar iki maç oynayıp kapatacağım çünkü az süreli yapacağım. Derslerim falan var.
Yo.
Benim ortaokula geçtim biliyorsunuz. Asaf da birinci sınıfa geçti.
Oğlum ben şey yapacağım ya. Ben maç yapacağım.
Ne yapacağım? Tamam işte iki maç yapacağız diyorum. Duymuyor mu beni? Grealish yukarı kaldırıp aynı Moku gibi vursa.
He şöyle. Sen bir maç, ben bir maç.
Yok. İki maç bırakıp bırakacağız. Yazık Pepe'sinin.
Yani dört maç.
Yok. Bakayım zamana, yok bir maç. Sen de bir maç yapacağım, kapatacağız.
Niye?
İşte canım öyle istiyor çünkü ödevlerim var.
Peki.
Arkadaşlar Asaf, ben araba oyunu oynuyordum. Dur lan. Araba oyunu oynuyordum arkadaşlar. Kapıyı kilitlemeye gitti. Şey bir baktım arabanın sesi geliyor. Araba oyunu oynarken Bluetooth'a bağlandırdım. Bir Asaf bir bağırdı, ben korktum. Meğermiş arabadan korkmuş. Arkadaşlar burada benim videomu izleyenler olursa benim ortaokul arkadaşlarımdan, onlar da selamlarımı iletiyorum.
Aleykümselam kardeş.
Adlarını veriyorum, en sevdiklerim bakın. Eyüp, Musab, Burak benim futbol arkadaşım. Burak, başka kim var arkadaşlar?
Berra.
Berra benim gözümün önünde kaybolsun. Başka kim var? Dur. Beytullah var arkadaşlar. Sametcan var.
Samet Can.
Ee, Ahmet Sait Talha Ece. Üç ismi var arkadaşlar. Duyunca da elini okşadı böyle.
Ver lan.
Dur lan vallahi kafana çalar. Heh.
Oğlum versene. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah güzel bir maç yapar. Yoksa kafasına çalar.
Evet arkadaşlar.
Asaf gözünün içine sok.
<laughs> Ay bu ne?
O Cavani.
Hani lan Cavani?
O vallahi Cavani santraforda. Başlattılar. Evet, Fernandes. Fernandes güzel bir pas ama asamadı. <laughs> Fernandes. Aradan oynadı Luis Figo'ya. Sağdan gidiyor Luis Figo. Luis Figo ortasını yapmak üzere. Ortasını yaptı. Kafayı vuramadı ama. Onlar e, boş yere rövaşata çektiler. Van Dijk mı lan?
Fernandes. Cavani, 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 Pepe. Pepe aldı topu. Moukoko yolladı. Moukoko. Mouko'dan Luis Figo'ya pas. Çok güzel bir çalım geldi Luis Figo'dan. Luis Figo gole gidiyor. Luis Figo, Luis Figo, Luis Figo. Bir faul beklentisi var Barcelona Real Madrid'den. Arkadaşlar oyuncu simgesini Barcelona koymuşum, adını Real Madrid koymuşum.
O sırada ben birinci teneffüs
Nasıl bir şeyse. Vur! Lan salak!
biri, birinci teneffüs ben şeye gitmemişimdir.
Vursana!
Ee, o
Tuvalete gitme, gitmemişimdir. O sırada hocanın bana bakışı. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Benim osuruğumu şey yapmam için, gizlemem için yaptığım hareket.
hocam
Kitaba yere atarım. Ondan sonra osururum. <laughs> Öyle videolar görüyorum bazen.
<laughs> ya.
Azam!
Arkadaşlar akş
Senin ben kafanı.
Arkadaşlar akşam akşam o bir osuruyor, bir osuruyor.
Arkadaşlar yatarken yatarken kuru fasulye pilav yiyorum.
Zor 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 zor.
<laughs> Arkadaşlar yatarken kuru fasulye pilav yiyorum o yüzden. Bir de üstüne şey içiyorum. Oy Grealish! Abi o ne biçim goldü? <laughs> Grealish o ne biçim gol? Gel öpeyim gel. Abi Grealish nasıl bir gol attı lan öyle? Üf. Abi kafam almıyor. Arkadaşlar bugün İstiklal Marşı dağılıyordu. Üstüme bir bindiler. Çocuğa dedim sen ne yapıyorsun? Çermeyi bir taktım. Beyaz ışığı gördü.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada benim geçen benim geçen ne oldu biliyor musun?
Asas da dövmüş birisini.
Beş kişi oğlum üstüme çuvalandı arkadaşlar.
Çek şutunu mal. Luis Figo.
Ha?
Mal öyle deniliyor mu? Asas sen şöyle tutuyorsun bak.
<laughs>
Sen bülbüle gel.
Yandım ben ya.
Sok biraz daha sok. Oyunun içine gir.
<laughs>
Git orada biraz gol. Arkadaşlar bugün bedende altı bir yendik. Öyle güzel oynuyordum ama hiç gol atamadım. Öyle güzel oynuyordum ki.
Of.
Arkadaşlar var ya topu bile uza- uzaklaştı. Çocuğa bir faul yaptı. Beyaz ışığı gördü resmen. altı bir yendik.
Beyaz ışık da cennetti. Mehmet abi beyaz ışık nere?
altı bir. Beyaz ışıkta bir bakıyor cehennem. <laughs>
Ne cehennemi lan?
Bu kafa. Sil bülbüle gel.
Sen bülbüle gel.
Arkadaşlar bu kafayı yemiş.
<laughs>
Video çekmeyelim. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Galatasaray Manchester United maçında üç iki. Zaha'nın voley golü bak. Voley golü efsaneydi.
Ya ne var ya?
Sen, sana faul.
Arkadaşlar şeyin ee, Zaha'nın voley golü var ya, muhteşemdi.
Olur.
Muhteşemdi Zaha'nın golü.
Ora.
Voley golü attı. Sonra ee, Icardi son dakikada attı. Maçı çeviren o oldu iki ikiden. üç iki yaptı.
Oğlum.
Sonra Kerem Aktürkoğlu iki birden iki iki yaptı. bir sıfırdan üç iki yaptık arkadaşlar. Galatasaray temsilcimiz aynı Luis Figo gibi atamadı. At. Daha doğrusu Luis Figo atamadı. Bitti hocam. Arkadaşlar umarım videomuzu
Beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler açın. <laughs> Yorum yapın. Bu video Samet abi için gelsin, onlara Cello Abi. <laughs> Samet abi.
Benim el...
Dur. Samet abime de selamlar. Ben şunu bir dövüp geliyorum arkadaşlar. Samet emmi, Cello emmi selamlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu.
Bildirimler açın, yorum yapın. kırk abone yapalım. Lütfen arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bye.